Bu durduk yere yüzünü eğip büken bir çocuktu. Büyüdükçe yüzü gerçekten de eğri hale geldi. Bir gün otobüs durağında oturuyordu. O sırada bir kız gelip yanına oturdu. Çocuk kıza saati sordu. Kız saati söylediğinde çocuğun dikkatini çekti. Onun yüzü de tıpkı kendi yüzü gibi eğriydi. İkisi de birbirini görünce çok mutlu oldu, isimlerini söylediler ve kısa sürede iyi arkadaş oldular. Birlikte geziyor, yemek yiyor ve fotoğraflar çekiniyorlardı. Bir gün yürürken çocuk yanlışlıkla bir adama çarptı. Adam bağırdı. "Kör müsün?" diyerek çocuğa bir tokat attı. O tokatla birlikte çocuğun yüzü birden düzeliverdi. Çocuk şaşkınlıkla yüzüne dokunmaya başladı. Kız da onu görünce hayrete düştü. Çocuk, "Nasıl oldu bilmiyorum ama yüzüm artık normal," dedi. Kız ise, "Demek ki şimdiye kadar bana yalan söylemişsin," diye karşılık verdi. Çocuk yüzünü tekrar eğmeye çalıştı ama ne yaparsa yapsın başaramadı. Kız tam gitmek üzereyken karşılarına başka bir çocuk çıktı. Onun yüzü doğal olarak eğriydi. Kız ona, "Gerçekten böyle misin yoksa şaka mı yapıyorsun?" diye sordu. Yeni çocuk, "Hayır, gerçekten böyleyim," dedi. Kız gülümsedi. İkisi arkadaş olup birlikte yürüyüp gittiler. Sen de hiç böyle birini gördün mü?